Merhaba sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugünkü işitme engelli dersimiz aile ve çevresi. Dersimiz ikinci ders olarak size anlatacağım. Aile, aile, aile. Anne, anne, baba, baba. Kardeş, kardeş. Erkek, kardeş. Erkek, kardeş. Kız, kardeş veya kız, kardeş. Abi, abi. Abla, abla veya abla. Dede, dede, dede. Nine, nine, nine. Çocuk, çocuk, çocuk. Bebek, bebek, bebek. Eş, eş. Akraba, akraba. Amca, amca, amca. Dayı, dayı. Hala. Biraz böyle şey yapar gibi. Hala, hala, hala. Teyze, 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 teyze. Enişte, enişte. Yenge, yenge. Damat veya damat, damat. Gelin, gelin, gelin. Arkadaş, arkadaş. Erkek, arkadaş. Kız, arkadaş gibi diyebilirsiniz.
İnsan, insan, insan veya insan, insan, kişi, kişi şeklinde. Çevre, çevre, ben, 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 benim, benim, bana, beni. Karşıyı gösteriyoruz. Sen, sen veya senin, sana. O, onlar, o, onlar. Bizim, biz, bizim, bize, bize, şöyle bize. Siz, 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 şöyle siz, sizin, size şeklinde de olabilir. Bu dersimizde aileyi gördük. Normal günlük hayatta kullandığımız birkaç kelimeyi tekrar ederek dersimizi sonlandıralım. Mesela sabahleyin bir kişiye günaydın diyeceksiniz. Gün aydın. Gün aydın. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Hoş geldin. Aynen. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Karşı taraftaki kişiye nasılsın diyeceğiz. Nasılsın veya nasılsın diyebiliriz şeklinde. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim veya teşekkürü şu şekilde de yapabiliriz. Teşekkür, teşekkür ederim. İyiyim. İyiyim. Biz diyoruz iyiyim şeklinde görüşebiliriz. Kötüyüm. Kötüyüm. Biraz da yüzünüzü böyle ekşilterek şey yaparak böyle kötüyüm. Kötüyüm diyebilirsiniz. Ondan sonra kişiyle mesela görüşürüz diyorsunuz. El salla. El salla. Görüşürüz. Bay bay yapar gibi. Görüşürüz. Görüşürüz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bir şey vereceksiniz karşı tarafa. Al.
Herhangi bir şey, kalem uzatıyorsun mesela. Al. Karşı taraftan ne yapacağız? İstiyoruz. Ver, ver, ver şeklinde. Gel, gel. Çağırıyorsun. Karşı taraftaki kişiyi ne yapıyoruz? Çağırıyoruz. Gel, gel. Git, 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 git. Git, sonra gel diyebiliriz. Beraber, beraber ne yapalım? Biz seninle ben beraber çalışalım. Beraber çalışalım diyebilirsin. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.